Şu an geçmiş olsun.
Sağ olun abi.
Nasıl oldu anlatabilir misin?
Akşam düğün vardı işte. Düğüne gittik. Orada şey vardı. Yemek veriyorlardı. Biz de yedik. Oradaki kişi yemeği pişmiş yemesine pişmemiş eklemiş. Ondan bütün köylü zehirlendi. Herkes hastanede.
Ne yemeğiydi bu?
Tavuk döner bir de pilavdı.
Tavuk döner pilav vardı.
Aynen.
Şey mi? Belediyenin bahçesinin önünde yapıldı.
Aynen. Büyük bahçenin önünde abi.
Kalabalık mıydı?
Bayağı kalabalıktı evet.
Evet. Peki kaç kişi böyle zehirlendiniz? Haberiniz var mı?
200 kişi öbür hastanede, burada bir 100'e yakın varmış.
O bir hastane dediğin Üzümlü.
Aynen Üzüm bölgesi.
Yani çoğu da Üzümlü'ye gitti.
Aynen. Orada almadığı için buraya gönderdiler.
Peki doktor ne diyor? Durumunuz nasıl?
Gıda zehirlenmesi.
Gıda zehirlenmesi.
Aynen.
Şu an iyisiniz.
Şu an iyiyiz Allah'a şükür.
Ne yapıldı size? Serum falan mı?
Serum başta ilaç vuruldu. Ondan sonra serum takıldı.
Anladım. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ablacığım çok geçmiş olsun. Siz nasıl anlatırsınız? Neler oldu? Neler?
Biz akşam Altınbaşak Yaylası'na düğüne gittik.
Düğünü. Evet.
Ha, düğünde oldu. Düğünde tavuk, pilav, salata, işte ayran. O da zehirlenmesi oldu.
Anladım.
Ondan işte biraz rahatsızladık, geldik buraya.
Yani nasıl fark ettiniz? Neler yaşadınız?
Valla işte baş dönmesi, mide bulantısı, sonra karın ağrısı.
Baş dönmesi falan mı? Evet.
Bunlarla birlikte öğrendim işte, geldik buraya.
Anladım. Şu an iyisiniz.
Biraz iyiyim, iyiyim.
Tamam. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, size teşekkür ederim çok.
Ha.